Destan pek çok yönüyle oldukça etkileyici bir yapım. Özellikle de izlemeye doyamadığımız dinamik sahneleriyle. Bu hafta yapımın değerli oyuncularıyla dizinin büyük çalışma ve koordinasyon gerektiren aksiyonlu anlarını konuştuk. Akkız karakterine hayat veren Ebru Şahin, sergilediği performansla hepimizi büyülüyor. Ebru Şahin'e aksiyonlu sahneler için nasıl bir çalışma gerçekleştirdiğini sorarak başlamak istiyoruz.
Aslında Akkız için tamamen e, hocalarımızla birlikte farklı bir e, teknik geliştirdik. E, Akkız'a özgü dediğimiz çok hareket var. Daha önce kimsenin kullanmadığı ya da bu şekilde kombine etmediği çok fazla hareket var. E, bu anlamda mutluyum ve şanslı hissediyorum. Çünkü hem ilk defa yapılan şeyleri yapıyorum hem de bir kadın tarafından bunları sunmuş oluyoruz izleyiciye. E, yeni teknikler her zaman her gün öğreniyoruz. Aslında her aksiyon sahnesi öncesi e, provalarımız oluyor. Ne yapabiliriz, ne katabiliriz, daha görselleştirebilecek neler ekleyebiliriz diye konuşuyoruz. Çalışmalarımız sürekli devam ediyor.
Koreografili sahnelerin başarıyla kotarılması için Destan ekibinde olduğu gibi büyük bir profesyonellik gerekiyor.
Türkiye'den çıkan oyuncular dünyanın her yerinde oyunculuk yapabilirler. E, çünkü bizim supleksimize, bizim doğaçlama yeteneğimize kalmış. Evet, bizim e, dövüş uzmanı, e, hareket uzmanı arkadaşlarımız bize tabii ki yardım ediyorlar. Gelip bize hareket e, kombinasyonunu gösteriyorlar. Ama bu kombinasyonu bizim maksimum beş dakika içerisinde yirmili seri olabilir, beşli seri olabilir, fark etmez. Bu serileri öğrenip bir an önce bunu yönetmene gösterip kayıt altına girmemiz gerekiyor. Zor olan kısmı bu tabii ki ama bütün zorluklara açık bir ekibimiz var. Şahane bir oyuncu ekibimiz var.
Destan'ın pek çok aksiyon sahnesine renk katan, karakterlere eşlik eden atlar aslında eğitimli oyuncular. Hiçbir hayvana zarar verilmeyen dev prodüksiyonda atlı çekimler herkes için o kadar kolay değil. At üstünde olunması gereken bir sahnenin çekiminde korkuları aşmak da profesyonelliğin gereği.
Bir atla yıllar evvel işte bir kazam olmuştu, düşmüştüm, işte bir sakatlanma durumum olmuştu. E, fakat senaryoyu okur okumaz zaten ben bu korkumu hemen e, yenmem gerektiği duygusuyla e, alevlendim. E, o yüzden çok fazla korku hissini barındırmamaya çalıştım. Zaten o kendi kendine sönüp gitti. Ben de onunla birlikte aktım.
Oh, oh, şşş. Söylemeyecek misin sarayda bize yardım eden kimdir diye?
Geçtiğimiz bölümlerde iyi dövüştüğüne şahit olduğumuz Kır Çiçeğe hayat veren Bilge Aydoğmuş'a dönmek istiyoruz. Bakalım güzel oyuncunun aksiyonla arası nasıl?
Ya ben e, açıkçası sporcu geçmişim de olduğu için benim en sevdiğim sahneler atlı sahneler e, ve aksiyon sahneleri. Atın üstündeki hissiyat e, çok başka bir şey katıyor aslında. Bizi bir yere götürüyor. O dönemle arasında köprü kuruyor aslında oyuncunun. O yüzden de ben yani hep en sevdiğim sahneler. E, aa işte Kırçiçek geldi, atı hemen gelsin falan. Hani ben mesela ilk ata binen ve en son inen oluyorum genelde attan. Çok keyif alıyorum. Çok yani beni mutlu ediyor. Atlı sahnelerin olduğu günlerde daha büyük bir motivasyonla sete geliyorum. E, aynı şekilde aksiyon sahneleri için de geçerli. E, umarım e, yani Kırçiçek açısından baktığımda daha da çok atlı ve aksiyonlu sahneler görürüz.
Gökhanlığı'nın aksiyona en yakın isimlerinden biri de savaşçı kişiliğiyle Temur Tegin. Karaktere hayat veren Burak Tozkoparan aksiyonlu sahnelere alışma ve profesyonelleşme sürecini bakın nasıl anlatıyor.
Elimden geleni yapıyorum. Bir şekilde şu an için kotardığımı düşünüyorum. Daha iyi olacak ve zaten bu birazcık da şeymiş yani bana ilk ilk mesela aksiyon çektiğimizde aşırı gergindim. Ay onu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım, oradan işte blok alacağım, kılıcı ne yapacağım falan gibi şeyler vardı. Artık o bir noktadan sonra böyle rutine dönüyor. Artık sanki kas hafızanda oluşuyor. Keza ata binmek de öyle. Ben müzisyen olduğum için davul çalmaya benzetiyorum onu. Yani bir noktada böyle beş ay boyunca çalışırsın çalışırsın ama sahneye çıktığında çalmak zorundasındır. Ve izlediğinde aa e, fena da olmamış çalmışım gibi düşünüyorum. Asıl bu da bence çok ona yakın bir şey.
Destanın Kaya Tekin'i Burak Berkay Akgül'e dönelim. Bakalım yakışıklı oyuncu aksiyon seviyor mu?
Aksiyon çekmek çok güzel ya. Gerçekten bazı sahnelerden daha çok keyif alıyorum aksiyon çekerken.
Peki ya at üstündeki sahneler?
Ya at kullanmak zaten bambaşka bir deneyim. Bu başka bir yerde elde edemeyeceğimiz gerçekten bir kazanç olarak düşünüyorum ben burada edindiğimiz bunu. Çünkü inanılmaz ya, herkesten bir adım daha öne geçiriyor bence sizi. Seni öldürmek istemezdim. Dağlı kız.
Öldür de görelim.
Yüzlerce kişinin emek verdiği destanda gerçek bir ekip uyumu söz konusu. Yaşanan her zorluğun sonunda ortaya müthiş bir iş çıktığını görmek kesinlikle paha biçilmez.
Çok çaba sarf ediyoruz. Ee, öncelikle yeni bir şey ortaya koyduğumuz için çok fazla strese girdiğimiz, heyecanlandığımız, e, ne yapacağız, nasıl olacak dediğimiz çok yer oluyor tabii ki. E, ama bunları güzel bir ekiple, güzel işlerle, senaryoyla, yönetmenlerle, oyuncu arkadaşlarımızla, sahne, kamera arkası ekiple birleştirince e, gerçekten kendinize güvenin olduğu ve aldığınız geri bildirimlere göre de e, evet doğru yapıyoruz dediğimiz bir yerdeyiz şu anda. E, o yüzden e, kendimi ve diğer arkadaşlarımı da bu anlamda başarılı görüyorum.